Çok enerjik, sıcacık bir film oldu. Kışın muhtemelen içinizi ısıtacak.
Nasıl buldunuz Çılgın Dershane 3'ü?
Film çok güzeldi. Valla oyuncu kadrosu falan tam oturmuş. Tam makaraydı yani.
Arkadaşlarına tavsiye eder misin Çılgın Dershane 3?
Tabii canım ya. Ya tam bir güldürüm makinesi ya.
Bakalım doğru muymuş? Amerikan Pastası filmini biliyor musunuz? Bilmeyenler için film, 3-5 çoluk çocuğun beyinlerini ellerine alıp mezuniyet gecesine kadar birkaç kız bulması için çalışmalarını anlatan bir filmdir. Hiçbir olay örgüsü, mantık olmayan sadece malum olay için izlenen filme IMDb tam 7 puan verdi. Lan kim gider bu filme diye düşünürken film Amerika'da 235 milyon dolar gibi hayvani bir gelir elde etti. Bu sonuçla beraber bütün eleştirmenler göt oldu. E nasıl olmasın abi? Tarihin en dandik filmi hayvani gelir getirdi. Bazı dergiler müthiş film lan bu diyerek en iyi eğlence dalındaki film listesine ekledi. İlk filmin başarısını gören yapımcı şirket hemen ikinci film için çekimlere başladı. Konu yine aynı olacaktı. Zaten oyuncular da pek tanıdık olmadığından emekli maaşı vererek işi döndürüyorlardı. Ve ilk filmden 2 yıl sonra Amerikan Pastası 2 vizyona girdi. Ya ilk filmde millet vasatlığı görmüştür bence. İkinciye gitmez diyen eleştirmenler tekrardan göt oldu. Ve ikinci film ilk filmin rekorunu tazeleyerek 287 milyon dolar gelir elde etti. Durmak yok. Hemen üçüncü filmi çıkartmak için koşturan yapımcı şirket üçüncü filmi hemen bir sene sonrasına yetiştirdi. Tabi beyinleri ellerinde olan karakterlerden birkaçı evlenmeye karar verdi. Ve üçüncü film düğünü anlatacaktı. Tabii ki de düğün hazırlıkları deyince aklınıza şöyle bir yapım gelmesin. Bu yapımı izlettiren şey neyse aynı şekilde o da diziye eklendi. Eleştirmenler bu sefer kendinden çok emindi. İki filmi millet şey için izledi. Bence üçüncüsünü de batıracaklar dediler. Sizce ne oldu? Ayıp ediyorsunuz. Tabii ki eleştirmenler üçüncü kez göt olarak tarihe geçtiler. Ve Amerikan Pastası 3, 231 milyon dolar gelir elde ederek sinemanın içinden geçiyordu. Ve tabii ki de sonraki film için hazırlıklar başladı. Fakat ortaya bir sorun çıktı. Yapımcı şirket oyuncu kadrosunun neredeyse tamamını değiştirdi. Büyük ihtimal oyuncularla 3. filme kadar sürecek bir anlaşma imzaladılar. Ve 3. filmden sonra oyuncularla masaya oturduklarında oyuncular haklı olarak daha fazla para istedi. Yapımcı hayvan gibi para kaldırıyordu. Önceden imzalanan anlaşma yüzünden büyük ihtimalle oyunculara gereğinden az veriliyordu. Oyuncular fazla para isteyince anlaşma sağlanmadı. Yapımcı şirket bizim için yüzlere gerek yok. İzleyici zaten yüze değil vücuda bakıyor diye sapık izleyici kitlesine mantıklı bir argüman sunarak yeni oyuncuları kadrosuna kattı. Fakat o da nesi? Yayınlanan Amerikan Pastası Brand Camp filmi tutmadı. Filme sansür uygulandı ve filmin 10 dakikası sansürlü olarak yayınlandı, bir de sansürsüz olarak artı 18 yasağı getirildi. Ve bu filmin hasılatını açıklamadılar. Demek ki neymiş? İzleyici kitlesi ilk 3 filmdeki oyuncuların Yüzlerini istiyormuş. Hemen sonrasında bir film daha çıkarırlar. Fakat bunun da hasılatını açıklamazlar. İlk başta olması gereken olay markanın para göz olması vesilesiyle şimdi olur ve marka çöküşe geçer. Durmak yok. Bir sene sonra bir film daha çıkarmaya çalışırlar. İşler hala yolunda değil ama yine de yapımcı şirketin cebine para giriyor. Yapımcı halinden memnunken bir sonraki projeye hazırlanıyorlar. İşleri kolay zaten. Senaryosuz böyle filmler çekmek kolaydı onlar için. Bir sonraki 7. filmleri Amerikan Pastası Aşk Kitabı filmine 7 milyon dolar harcadılar ve gelen hasılat sadece 3 milyon dolar oldu. Bu durumu fırsat bilen göt olmaya doymuş eleştirmenler size dedik bu seriden bir cacık olmaz, bunların dönemi bitti falan diyorlar. Yapımcı büyük bir yara almıştı ama markadan para kazandığı günleri özlemle anıyordu ve 3 sene boyunca bekledi ve bir karar verdi. Lan ben eski ekibi toplayıp bir film daha çeksem acaba izlenir mi dedi. Ve eski ekibiyle anlaşma masasına oturdu. Tabi eski ekibi bayağı iyi bir para isteyince mecburen vermek zorunda kaldı. Yapımcı şirket serinin en maliyetli filmini ortaya çıkararak önündeki filme tam 50 milyon dolar bütçe ayırdı. Ve 3 senenin ardından Amerikan Pastası Buluşma filmi 2012 yılında vizyona girdi. Eleştirmenler önceki filmden aldıkları coşkuyla filme yine salladılar. Bu film tırt, 10 yıldır size söylüyoruz. Sonunda gördünüz derken film 230 milyon dolarlık tekrardan hayvani bir gelir elde edince garibim eleştirmenler 10 sene sonra tekrardan göt oldu. Ve serinin de son filmi bu oldu. Tabi Amerika'daki bu dönem paraları gören Türkiye'deki para göz yapımcılar hemen kolları sıvadı. Sonuçta 70'li yıllarda böyle filmler Türkiye'de bayağı para kazandırmış. Darbe sonrasında da yasaklanmıştı. Recep İvedik'in de yatırımcısı olan Faruk Aksoy hemen filmi düşünür ve yapma kararı verir. Amerikan Pastası'nın düşüşe geçtiği dönemde Çılgın Dershane vizyona girer ve Türkiye'de 4 milyon dolar gelir elde eder. Şimdi diyeceksiniz 4 milyon dolar para mı lan? Burası Türkiye arkadaşlar. Amerikalı oyunculara hadi bir emekli maaşı verseniz kurtarır. Ama Türkiye'deki çıkmamış oyunculara KYK kredisi verseniz oynarlar. Nitekim öyle de oldu. Bütçesi dar olan Çılgın Dershane filmi yapımcısına güzel bir kar getirdi. Oyuncu kadrosunda cidden adam akıllı kimse yoktu derken Cüneyt Arkın, abi senin ne işin var orada? Vallahi Cüneyt Arkın'ı bu film kadrosunda görünce Al Nassr'daki Ronaldo'yu görmüş gibi oldum. Defans 72, orta saha 71, hücum 88. Çılgın Dershane IMDb'den de hak ettiği 1.9 puanı cebine koydu. Ya tamam, Çılgın Dershane'yi övmüyorum. Sonuç olarak bu iki film de aynı kafada bir iş. Sen birine 7 verip diğerine nasıl 1.9 verirsin ben bunu anlamadım. Yani filmlerin genelini pek izlemedim. Vallahi bu filmleri izleyecek kadar boş bir olduğumu da düşünmüyorum. Ama cidden sen bu senaryolu filme nasıl 7 puan verdin lan? Eksilere düş acıcık. Çılgın Dershane filminden memnun ayrılan yapımcı ekip hemen ikinci filme yoğunlaştı. Ve ilk filmden hemen bir sene sonra ikinci film olan Çılgın Dershane Kamp'ta vizyona girdi. Lan adamların konseptini çaldınız anladık da bari ismini çalmasaydınız lan. Tabii ki de bu filmde 5 milyon dolarlık güzel bir getiri sağladı. Ve hemen diğer filme yoğunlaşıldı. Ama istenilen olmayınca 3. film 6 sene sonra geldi. Aynı Amerikan Pastası'nda olduğu gibi kadro yine büyük ihtimalle para niyetiyle anlaşılmadığı için kadro değişti. Ve Çılgın Dershane 3 2014 yılında vizyona girdi. Ve 5 milyon TL gelir elde etti. Bu pek de memnun edecek bir gelir değildi. Çünkü dolar demiyorum, TL diyorum. Gerçi o zaman dolar düşüktü ama toplasan 2,5-3 milyon olur yine.
Ve hemen bir sene sonra dördüncü film 2015'te vizyona girdi. Yapımcı ekip baktı sinemadan para vuramıyoruz. Galiba Türkler Amerikalılar gibi bu tarz yapımları sinemada rahat izleyemiyor deyip filmin kesitlerini ilginç başlıklar halinde YouTube'a yüklediler. Ve istediklerini de aldılar. YouTube'da videoları hayvani şekilde izlendi ve daha da zaten sinema filmi yapmak istemediler. Ta ki 10 sene sonra 2024 yılına gelene kadar. Lan şansımızı bir kere daha mı denesek deyip 2024 yılında Çılgın Dershane Updated diye bir abuk subuk bir film daha yapıp 90 bin dolar hasılat elde ettiler. Bu filmle beraber de seri tabutuna da son çiviyi çakmış oldu. Ve nihayet Amerikan Pastası furyası da bitmiş oldu. Sizce bu filmlerin türü nedir? Gençlik komedi. Sizce bu filmin türü gerçekten gençlik ve komedi mi lan? Tamam, yapımlarda genç var. Cidden bunlar komedi mi çeviriyor lan? Tamam, bu türe komedi demek büyük bir komedi. Yapımlardaki gençler beyinleriyle düşünmüyor. Bu yapımları izleyenler cidden gülüyor mu lan? Bence türünü söylemeye dilleri yetmediği için ya da sansür yetmediği için bilerek gençlik komedi filmi olarak yayınlandılar. Bu saatten sonra da Çılgın Dershane 6'yı yaparlarsa inşallah batarlar. Çünkü üzücü yani. Sinema sektörüne baktığımızda acayip potansiyelli işler var. İlk başta çıkıp sırf izleyiciye hitap etmiyor diye bütçe sıkıntısı çekip devamı gelmeyen harika filmler var. Ama Çılgın Dershane gibi özgünlükten uzak film yapımcıları 5 kez çıkabilmeye başarmış. Gerçekten üzücü lan. Çılgın Dershane olayından da daha üzücü bir olay varsa Amerikan pastasını eleştiren eleştirmenlerdir.
Ya tam bir güldürü makinesi ya.